Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsa.
Ne hale düştük katman video derlemesi. Ha öyle mi Mert? Oo, şarkı seçimini beğendim. Eray'ın sağ kolu bir gelmiş. Bu yayınlarda bir şey var. Müptelası oldum, çıkamıyorum, yayında saplı oğlum, ne oluyor anasını satayım. Sarıyor kanka ya. Sarıyor ya. O ne abi? Ormana attı amına koyayım.
Crazy hamburger! Crazy hamburger! This is horrible! Crazy hamburger! Crazy hamburger! Crazy hamburger!
Ne oluyor oğlum?
Welcome to Russia, мать вашу.
Muğla, Malatya, Manisa.
Tokat.
Beni bir yetiştirme yurduna götürdü. Annem dediğim insan orospu oldu. Ben kim oldum?
Orospu çocuğu.
Anladı ama. Adam biliyor. Biliyor. Vallahi biliyor. Haklı.
Tabii ilk defa bu kadar haklı gördüm.
Diyemezsin adama. Adama haksız diyemezsin. Bu adama bu adam Bu adam harbiden, anladın mı yani?
Tabii.
Biliyor, biliyor. O biliyor. Vallahi biliyor. Biliyor yani.
Bu iki ruh hastası nasıl bir araya geldi?
Vallahi sekli hatta ya elbe.
Abla Allah belamı versin, yemin ederim ezberlemişsin, ezberlemedin diyen pis köpeklerin Allah belasını versin, yemin ederim ezberlemişsin güzel ablam, Allah aşkına artık sus, İnandık.
Hey!
Hele kapıyı açın da ne konuşacaksak hep beraber konuşak.
Ben senin nasıl konuştuğunu bilirim. Oradan konuş.
Oğlum bu çocuk gerçek oyuncu bu arada.
Very short girlfriend check.
Bu Dodo ile Ali değil mi lan bu?
Az önce slime'la oynuyordum. Bakın ne keşfettim. Göstereceğim şimdi.
Kardeşim valla biraz önce daha yakışıklıydın, yemin ederim ya.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Yavaş, yavaş.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it.
Oğlum şöyle şeyler koyma ya.
Yo, you gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my
Hocam birkaç soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Sizce kedicikleriniz kaç tane olmalı?
Altı, yedi, dokuz, beş.
iki üç tane yetmez mi?
Olmaz.
yirmi anca sizi kurtarır.
Oha.
Hocam şu an haber aldım mı, kediciğimiz gelmiş.
İşte bu.
Ben geldim hocam.
Alkış.
on iki yaşında arkadaşlarınla gizli
Sus tanıyacaklar.
Minişim hadi bize Kürtçe bir şarkı söyle.
Tamam. İran'a
Mami.
Minişim hadi bize Kürtçe bir şarkı söyle.
İran'a
Sus lan! Öyle mi söylenir o şarkı?
Sus lan, nasıl söylenir başka?
İran'a mami.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Çık ulan göstere. Terbiyesiz. Bir tane daha lütfen yapmayın.
Mert bir şey söyleyeceğim. Sana bu videoları zorla mı yükletiyorlar kanka? Vallahi bir olay falan varsa ya da bir sponsorluk aldıysan söyle, biz ona göre tepki verelim. Vallahi diyorum ya. Yani bak bir tane bak yemin ediyorum bir tane daha normal video izlemedik bak ha. Bir tane normal video izlemedik daha.
Tam diyecektim üstüme de koldu. TikTok abimiz bab- cellat babamızmış.
Ya klozetten yılan çıkıp kıçımı ısırırsa? Abu, abu.
Ha?
Hokus pokus puf bir varız bir yokuz.
Arkadaşlar videoyu burada kestim. İnşallah bir daha gelmezler ya.
<laughs>
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to.
Oğlum ne oluyor?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Eğer Ö D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil,
Aa biz Roblox oynayacaktık lan.
cellat otuz altı olur.
<laughs>
No, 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 no.
Ben bir tane sabit alayım.
Maskeli beşlerde şöyle fotoğraf çekiniyorlar ya. Böyle çekilebiliyor muyum?
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar.
Seviyorum seni ha.
Eyvallah. Eyvallah.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar.
Baba bir dakika, bunun sonra laf atıyorlar bana. Mert buraya kadar izleyecek zaten. Ağlama amına koyayım. Nerede bunun telif size? Orospu seni. Heh. Amına koyayım, izlerken aklıma İsmet R G Minecraft şeyleri geliyor. Hunger Games geliyor ya. Ulan şu hareketlerin birini ben yapsam beni linçlersiniz amına koyayım.
Bunlar da var ya burada niye ekmek yedi ha lan. Ben dedim ama zamanında dedim bizimkilere. Dedim Jrokez gel dedim böyle dans edelim amına koyayım. Aa bitti lan.
Dardayım yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kuz kapanı balım. Ustalara atamaz ustalımız paslı. Hiç kimsede renk yok ama herkes.